Merhaba Ekspres Bartın takipçileri. Sizlere buradan yeni yılda herkese merhaba demek istiyorum. Yeni yılın herkese uğur getirmesini, bereket getirmesini, şans, sağlık getirmesini dilerim. Buradan bazı konulara değinmek istiyorum. İlk konumuz ise basın camiasında iddia edilen bazı konular var. Basın camiamızın içerisinde bulunan bir kişinin taciz olaylarına karıştığı iddia edilmekte. Eğer basın camiamızın içerisinde böyle bir şerefsiz biri varsa derhal dışlanmalıdır, soyutlanmalıdır, yüzüne bakılmamalıdır. Doğruları anlatırken, doğruları savunurken bizim kendi camiamızın içerisinde böyle bir ahlaksız, terbiyesiz bir kişinin olması bizleri üzmektedir. Resmi kurumlarda yapılan toplantılara hiçbirine davet edilmemeli, çağrılmamalıdır. Böyle bir iddianın olduğu söylenmekte. Doğru mudur değil midir bilmiyoruz. Ama basınımın, basınımızın içerisinde herkesi bu konumda tutmak istemem. Çok dürüst, çok düzgün kişiler var. Çok güzel çalışan kişiler var. Namuslu çalışan kişiler var. Ama böyle çürük elmeler de içimizden çıkmakta. Bu kişiler soyutlanmalıdır, içimizden atılmalıdır. Bartın Valisi Sayın Nurtaç Arslan'ın böyle bir konu olup olmadığı, emniyete intikal ettiği söylenmekte. Kendisi gayet rahat şekilde bunu isteyip öğrenebilir. Eğer varsa da resmi kurum toplantılarına, herhangi bir etkinliğe çağrılmamalıdır. Davet edilmemelidir. İsmi ise deşifre edilmelidir. Bizler de bu konuyla ilgili gerekeni yapmalıyız, dışlamalıyız, içimizden atmalıyız. Temizlemeliyiz. Böyle bir ahlaksız kişinin olmasını kabullenmek mümkün değildir. Diğer bir konu, Barfed Başkanı Sabri Avcı dernek üyeleri tarafından bayağı bir eleştiri almakta. Yani Bartın Dernekler Federasyonu şu anda kendi içerisinde gruplaşma başladı. E, duyumlar alıyorum. E, bana gelip söyleyenler de var. E, İstanbul'daki dernek üyelerinden, üye derneklerden beni arayanlar da oldu. Sabri Avcı'nın dernek üyelerine, dernek yönetimde olan kişilere sanki kendi şirketinde çalışan elemanlara emir verir gibi hitap ettiği, davrandığını söylemekteler. Yani bir hareket başladığını hissediyorum. Barfed'e karşı başka bir gruplar e, başkanı başkanlıktan indirmek için girişimleri olduğunu hissetmekteyim, duyuyorum.
Sabri Avcı biraz kendine çeki düzen vermeli. Evet, diğer bir konu ise Bartın'da su kesintileri. Bartınlı bayanlar su kesintilerinden çok şikayetçi. Evlere suların gelmemesi, deposu olmayan erkek, bayan, ev halkı kim olursa olsun herkes şikayetçi. Günümüzde su sıkıntılarını her türlü şekilde belediye hallederken Bartın Belediyesi'nin bu su sıkıntısını, su kesintilerini önüne geçememesi serzenişlere neden olmakta. Bartın halkı tarafından bayağı dillenmeye başladı, sıkıntı yaratmakta. Benim diğer bir konu ise dile getirmek istediğim Önal, e, Kemerköprü'de Önal Gıda'nın arkasında halk dolmuşları durağı var. Durağın şoförleri yolcu indireceği zaman yolun ortasında durup yolcu indirip yolcu bindirmekte. Durağın içine girerek yolcuları indirse hiçbir sorun yok. Yolun ortasında durduruyor, yolcuları indiriyor, arkada konvoy. Bu sefer arkada konvoy olunca ana yoldan gelen e, araçlar da durmak zorunda. Trafik kilitleniyor. Trafiği olumsuz etkiliyorlar. Yani belediye mi, emniyet mi çözüm bulacak bilemiyorum. Buradaki sıkıntıyı bir an önce halletmeleri lazım. Çünkü vurdum duymaz davranıyorlar. Gelişi güzel duruyorlar. Durağın girişinde arabayı durduruyor. Orada yolcu indiriyor. Burada yolcu indirilmez. Durağın içine girersiniz. Durağın içinde yolcu indirirsiniz. Boşaltırsınız. Sonra arabayı nereye çekeceksiniz? Çekersiniz. Çekersiniz. Durağın içinde sıra bekleyen dolmuşlar hepsi park etmiş durumda, sıkışık durumda, giremediği için yolda bekletiyor. Ne yaparsınız? Dolmuşları başka bir yerde park edersiniz. Sırası gelen dolmuşu durağın içine alırsınız. İndir boşalt işlemini orada yaparsınız. Yolun ortasında değil. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bir an önce burayı halledin. Trafiği çok zor durumda bırakıyor. Trafiği engelliyorlar. Bir an önce halledilmesi lazım. Daha önce diş hastanesi ile ilgili bir konuya değindim. Yazdım. Sosyal medyadan da yazdım. Diş hastanesinde implantla ilgili bazı sorunlar var. Bazı iddialar var. Bilmiyorum aslı var mıdır yok mudur. Direkt alındığı söyleniyor. İhale yapılmadan alındığı söyleniyor. Ve buradaki e, olay bayağı büyük bir olay gibi geliyor bana. Yetkililer bunu bir ara, araştırmasını yapması lazım. Çözümünü bulması lazım. E, suçlular varsa, bir usulsüzlük varsa buradan uyarmak istiyorum. Yoksa ne güzel ama varsa da cezası kesilmesi lazım. Bir de yapılmayan uygulamalara yapıldığı gibi gösterildiği söylenmekte. Yapılmayan kişiye implant yapılı gösteriliyormuş. Böyle bir iddia var. Ve bunun da röntgenlerde incelendiği zaman, bir heyet oluşturulduğu zaman gün yüzüne çıkacağı söylenmekte. Böyle bir iddia var. Uzun zaman oldu dile getireli. Fakat şu ana kadar hiçbir şekilde bir işlem yapılmadı. Sağlık müdürünün başına patlar. Sağlık müdürü buna ilgilenmesi lazım. Bu işin sorumlusu sağlık müdürüne gider.